Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde bugün Süper Lig'de oynanacak olan 23. hafta Başakşehir Galatasaray maçı var ve Twitter kullanıcıları bugün günlerden Galatasaray hashtagini kullanarak Twitter'da gündeme oturdu. Ne kadar Galatasaraylı varsa hepsine günaydın. Şimdi Twitter'dan videolar izliyoruz.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk yazarımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.